Merhaba LPS Miniş Kitty takipçileri. Bugün şey yapacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok kötü çekiyor kamera. <clears throat> Çünkü öbür kameramın şarjı bitti yine. Dediğim gibi öbür kameranın şarjı bitti. Çok güzel çekiyor ama şarjı da o kadar çabuk bitiyor. Bitiyor. Bu yüzden de bununla çekmek zorunda kalıyorum. O yüzden özür dilerim ama böyle çok çok video yükleyip hani sonra sınavlar gireceği için araya çok çok video yükleyip zaten siz bunu izlediğinizde ben bunu çok önceden çekmiş olurum. Böyle o sıkıştığımda ben fazladan yapıyorum. Sıkıştığımda videoyu paylaşıyorum. Oluyor. Bu da öyle bir video olacak. O zaman hemen başlayalım. İyi seyirler. Ay. Ay ablam nerede? Ay Pembiş, uyandın mı? Evet abla, sen nereden geliyorsun? Annemler gitti. Sana hem... Ah. Ne oldu? Boş ver. Annemler gitti. Oley! O zaman evi istediğimiz gibi dağıtıp istediğimiz yemeği söyleyip oyun oynayabiliriz değil mi? Evet, evet. Ne yazık ki sen bir dengede dursan. Kafam kocaman, ne yapayım? Şimdi evde yalnız kalıyoruz. Ama Tarçın teyze gelecek. Eyvah! Sen onu tanıyor musun ki? Hayır ama kötü haber deyince kötü biri oluyor değil mi? Ya iyi biri ama çok disiplinli biri. Oyun oynamamıza hiçbir şey izin vermiyor. Bak işte şimdi ağlayacağım ben o zaman. Üf, ne yapacağız? Bilmiyorum. Ben küçüğüm. Senin plan bulman lazım. Üf, tamam. Fıstık beyinli. Niye bana fıstık beyinli deme ihtiyacı duydu? Zaten küçücük bir kafam var. İçinde ne kadar beyin olması gerekiyor? Nerede bu pembiş? Hey pembiş. Efendim abla. Ne? Ne oluyor? Çağıracağımız Tarçın abla çok disiplinli biri, onu diyorum sana. Tamam da disiplin ne demek? Disiplin demek her şeyin çok iyi olması için çabalamak demek. Ve bazı şeylerin en iyisi çok kötü olur. Ya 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 dolapta. Of.
Kapı çaldı. Eyvah geldi geldi geldi. Disiplin geldi. Disiplin, disiplin, disiplin suçu disiplin. Delirdi vallahi. Hadi ben kapıyı açıyorum. Dur. Bekle. Ay. Beni düşürüp burnumu acıtmanın ne anlamı var? Benim de burnum acıyor. Ah, kapıyı açamazsın. Nedenmiş? Bak hala çalıyor kapıyı. Yazık kadına, dışarıda dondu. Ağustos ayının en sıcak günündeyiz. Dışarıda nasıl donabilir? Ya lafın gelişi işte. Kollarımı açaydım da tutaydım deseydim onu. Son kararını açmak. Patladı, patlama patlama geldik. Evet, son kararım. Ben saklandım. Çık. Tarçın abla, Tarçın teyze. Ne teyzesi kız? Aa, senin yaşın yakında teyze mi denir? Ay. Özür dileriz. Nesin sen böyle süs süs püs süs? Aa. Sen kimsin bu arada? Benim Tarçın teyze. Ben Tarçın değilim. Ben çizgiliyim. Aa, bana Tarçın diyor ya. Ne? Delirmiş herhalde. Önümde niye uyuyorsun? Uyumadım, düştüm. Ay, nereye koyayım ben bunu? Koy bir yere işte Tarçın abla. Bak hala Tarçın diyor, döverim ben bunu. Aa. Ne var televizyonda? Şunu da çıkartayım ya. Dışarıda güzel gözükeceğim diye tırnaklarımı törpüledim. Evet. Sen neden televizyon seyrediyorsun? Zararlı değil miydi hani? Ne zararlısı be? Televizyon mu? Ruhunu açar insanın ruhunu. Burada bir işler var ama. Pembiş. Pembiş neredesin? Aha doğru. Ay nasıl gördün? Benim süper saklandığım güçlerim vardır. O kocaman kafan sayesinde. Ne oldu, geldi mi? Disiplinli mi? Ne yaptı? Televizyonu mu kırdı? Tam tersine, hiç sanmadığım gibi. Yani Televizyon seyrediyor. Süper Nova rüküş giyiniyor. Rüküş ne demek? Sen akşam Türkçe sözlüğünden araştırırız. Onu boş ver şimdi. Tamam. Boş verdim. Çok değişmiş yani. Görmek sizi canım. İsmi de çizgiliymiş. Aa, hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Ve Süslü'nün önceden yaşamış olduğu hatıraya döner. Bak. Süslü. Ay efendim. Tarçın teyze. Televizyon seyretmek yok dedim. Biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. Benim de bir ikizim var. Gel şöyle duralım. Sen dengede duramayacaksın. Ben de. Benim bir kardeşim var. Daha doğrusu ikizim. Benim aynımın tıpıtımın çok benzeri. Adı Çizgili. O benim tam tersim. Televizyon seyredebilirsin. Çikolata abur cubur yiyebilirsin. Cips yersen sivilcen çıkmaz. Sivilcenin üzerine fondöten sürebilirsin. Yani bunlarla dolu. E'si? Yani çok kötü biri. Sakın bir gün o gelirse benim yerime onun dediklerini yapmayın. Peki, ben acıktım. Onu neler yaşadık biz. Şimdi hatırladım. Cips yiyor, çikolata yiyor, kola içiyor, pembiş uyumuş televizyon seyrederken. Sen ne duruyorsun orada? Hadi gel sen de ye, sen de uyu. Hayır. İlk defa bir çocuğun abur cuburlara ve televizyona hayır dediğini duydum. Her neyse. Alo anne, baba. Alo Süslü. Biz de sizi arayacaktık şimdi. Biz geri dönüyoruz. Bizim bu otel işimiz iptal oldu. Başka birine vermişler. Otelde yer kalmamış. Orada da en güzel otel oydu. Biz de tatili size geçelim diyorum. Ha, çok iyi olur baba. Anne. Tamam geliyoruz Süslücüğüm. Asimlicim seni seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay. Oley. Seni arıyordum Simli veya Süslü adın neyse. Gidebilirsin. Çizgili teyze. Niye? Annemler geri dönüyormuş. Ay ben de çok meraklı değildim. Tasımı torağımı toplar giderim.
Ben de abur cuburları toplayayım. Bunu da uyandırmadan yatağına koyayım. Evet. Evet laptop. İşte bugün de bunlar yaşandı. Ama şimdi çok mutluyum. Çünkü disiplinin bazen işe yaradığını gördüm. Şimdi görüşürüz günlük. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Biraz cips, biraz kola, biraz da televizyon seyredin. Hayır, hiçbirini yapmayın. Kitap, ders ve okul, sadece bunlarla. Arada sırada yapabilirsiniz ama. Aslında doğru diyor. Evet, öyle yapın. Aha, vallahi benimkine uydu.